Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kısa bir şey yapacağız. Çok kısa olacak. Arkadaşlar bak şöyle şurada sola kay şu an ben bunu böyle parmağımla sola kay sağ sağ kaydırırsam çekeceğim oyunlar gözükecek ama onları sonraki bölümlerde göreceksiniz. Bu bölümde kanalım için şarkı yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar eğer sizin de şarkı fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kısa bir şey yapacağız. Çok kısa olacak. Arkadaşlar bak şöyle şurada sola kay şu an ben bunu böyle parmağımla sola kay sağ sağ kaydırırsam çekeceğim oyunlar gözükecek ama onları sonraki bölümlerde göreceksiniz. Bu bölümde kanalım için şarkı yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar eğer sizin de şarkı fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kısa bir şey yapacağız. Çok kısa olacak. Arkadaşlar bak şöyle şurada sola kay şu an ben bunu böyle parmağımla sola kay sağ sağ kaydırırsam çekeceğim oyunlar gözükecek ama onları sonraki bölümlerde göreceksiniz. Bu bölümde kanalım için şarkı yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar eğer sizin de şarkı fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.